Evet arkadaşlar, bugün gardırop düzenleme yapacağız.
Evet, başlayalım o zaman. Bu üst tarafta bizim ayakkabılarımız var. Ayakkabıları dökelim. Döktük. Şimdi bunu parti ve günlük ayakkabı olarak ayıracağız. Bu spor ayakkabılar. Bu spor ayakkabıları ben günlük olarak giyiyorum. Günlük olarak giydiğim için bu tarafa atacağım. Sonra bu böyle pembe tatlı böyle şeritleri olan bir ayakkabı var. Bunu ben günlük olarak kullanıyorum. O yüzden onu da bu tarafa atalım. Sonra şu kırmızı ayakkabılar. Ben bu ayakkabıları da daha çok günlük olarak kullanıyorum. Kırmızı gördüğünüz gibi. Bunları da bu tarafa atalım. Sonra şu ayakkabılar. Ben bu ayakkabıları daha çok partiye giderken giyiyorum. Çünkü böyle dantelleriyle falan daha çok uyumlu. Burada da eşi. Bu ayakkabıları da bu tarafa atalım. Parti tarafına atalım. Sonra bu mavi ayakkabılar. Bu mavi ayakkabıları ben daha çok partiye giderken giyiyorum. O yüzden bunları bu tarafa atacağım. Sonra bu turuncu üstünde yıldızlar olan ayakkabılar. Bunları da ben partiye giderken giyiyorum. O yüzden bunları da bu tarafa atacağım. Sonra bu pembe ayakkabılar. Bu pembe ayakkabıları ben de partiye giderken bunları kullanıyorum. Sonra bunları şimdi yukarı koyalım. Burada bir tane böyle çok eskiden bir ayakkabı kalmış. Ne olduğunu pek anlayamadım. Bunu bu tarafa atıp koyalım. Sonra şurada kıyafetler var. Bunların hepsini bir dökelim. İkinci bölümünde kıyafetlerin hepsini dökelim. Bakalım. Bir tane böyle mor üstünde Cadılar Bayramı gibi bir şey olan arkası yapıştırmalı bir elbise var. Bunu şu şekilde koyalım. Sonra bu böyle yeşil straplez bir elbise var. Şöyle. Bunu da bu tarafa koyalım. Derin yırtmaçları, altında böyle püskül gibi şeyleri var. Sonra bu pembe beyaz çiçekleri olan, üstünde böyle pütür şeyleri olan, modeli olan bir kısa bir elbise. Barbie'nin böyle biraz daha dizinin bayağı üstüne geliyor. Böyle boyundan geçirmeli bir elbise. Bunu da buraya koyalım.
Sonra bu Barbie'min pijaması. Üst kırmızı üst var. Beyaz. Böyle üstünde kedi veya ayıcık gibi bir şeyler var ve kırmızı beyaz kalpler var. Bunu da buraya koyalım. Sonra Barbie'nin böyle bir mont var. Montu da ben bu deri montu dediğim gibi şey böyle deri bir mont. Mavi, pembe. Şöyle bir fermuar falan var.
Annem kusura.
Bunu da bu tarafa koyacağım. Sonra bu böyle mor, üstü parlak gri, altı mor, boyundan giymeli bir elbise. Bunu da yukarı koyalım. Sonra burada şöyle evlilik bir siyah bir pantolon var. Bunu da yukarı koyalım. Sonra burada bir tane böyle askıya asmışım bunu. Askıdakiler de var doğru. Bunları da aşağı indirelim. Sonra bu askıda asılı olan pembe bir büstiyer ya da askılı gibi bir şey var. Bunu hemen takalım bunu da şuradan hemen. Hemen takayım bunu da şu şekilde. Bundan şu yandaki askılara takacağım. Düştü.
Ben takayım.
Geri takayım hemen. Elif sen yoksun, gel. Buraya şöyle takalım. Takalım. Sonra böyle üstünde hafif böyle beyaz benekler olan bir pantolon var. Bunu da şuraya koyalım. Sonra böyle üstü dantelli askılı bir elbise var. Bu da böyle şeyde askıda gri bir askısı var bunun da. Böyle. Bunu da bu askılara asacağım. Askısı olduğu için. Sonra bu benim bir ceketim var böyle örgü. Kışlık böyle. Bunu da şuraya koyacağım. Burada şöyle bir pantolon tarzı. Pantolon değil aslında, böyle tulum gibi bir şey var. Hemen böyle askısına geri takalım. Bir dakika. Hemen geri takayım. Bunu da şöyle askılara asalım.
Sonra bu aynısı, aynı tulumdan bir tane daha var. Bunu da şuraya koyacağım. Sonra bir tane böyle bir tane büstiyer gibi bir şey var. Bunu da buraya koyacağım. Bu da Barbie'nin telefonu yaptım. Sonra burada böyle saç bantları var. Ben bunu Barbie'nin saç bandı yapmıştım. Bir tane daha Barbie'nin saç bandı veya kemeri var. Barbie'nin saç tokası var. Sonra bir de böyle Barbie'nin kulağında böyle altın ya da elmas gibi bir şey var. Sonra burada Barbie'nin tenis aleti. Sonra botları. Şöyle. Yanında böyle küçük kurdalesi var. Sonra işte böyle. Sonra bu da koyalım buraya. Sonra burada da böyle Barbie'nin oyuncak gibi böyle küçük bir bebek var. Yatakta yatıyor. Sonra Barbie'nin gardırobu bu kadar. Görüşürüz.